Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasaları detaylı olarak bir inceleyelim. Bildiğiniz gibi dün hafta başlangıcıyla beraber gerçekten piyasalarda kan kırmızı bir piyasa gördük ve altcoin'lerde, Bitcoin'de çok sert düşüşler gördük. Birçok kripto para yatırımcısı artık umutsuzluğa kapılmaya başladı. Bundan dolayı arkadaşlar bugün moralleri tazeleyeceğimiz ve artık her an piyasanın dönebileceği müjdesini sizlere verebileceğim bir video yapacağız. Bunun sebeplerini de anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ve videomuzda da piyasa döndüğü zaman en sert dönüşü yapabilecek olan altcoin'lere de yer vereceğim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar piyasalarda Bitcoin'e baktığımız zaman özellikle dün ve dünden önceki gün, yani pazar günüydü bildiğiniz gibi. Pazar günü sert bir mum gelmişti. Yani 64.520'den 63.170 dolar seviyelerine inmiştik. Yani nereden baksanız 1300 dolarlık 1400 dolarlık bir düşüş yaşadık pazar günü. Daha sonrasında akabinde arkadaşlar dün daha sertiyle karşılaştık bunun. 63.300 dolardan 58.400 dolara, yani yaklaşık 5.000 dolarlık bir düşüş bizleri karşıladı. Ve baktığımızda destek noktamız olan 58.913 dolara bir iğne attığını gözlemliyoruz. Daha sonrasında Bitcoin kendisini toparladı ve dünkü kapanışa da baktığımızda 60.293 dolarda, yani destek noktamızın üzerinde dünkü kapanışını gerçekleştirdi. Şu anda güncel fiyatta 61.000 dolar seviyelerinde seyrediyor. Zaten önümüzdeki artık direnç seviyesi 63.174 dolar seviyesinde. Destek seviyemiz de 58.913 dolar seviyesinde. Yani Bitcoin'in arkadaşlar artık dönüşünü yapması gerekiyor. Çünkü akümüle oluyordu bayağı bir uzun süredir ve düşüşlerle bizleri karşılıyordu. Neredeyse hatta şuradan baktığımızda yaklaşık Nisan ayındaki fiyatlara geri döndük. Yani 2 ay önceki fiyatlara geri döndüğümüzü gözlemliyoruz. Burada birçok kişi yatırımsal olarak da değerlendiriyor. Yani yeni giriş yapanlar da var özellikle. Çıkış yapanlar da var. Fakat şu anda insanların piyasadan korktuğunu az sonra inceleyeceğiz sizlerle beraber. Ve insanlar piyasadan korkmaya başladığında da genelde talep azalmaya başladığında hem altcoin'lere hem Bitcoin'e bu sefer ne olur? Tam tersine bir rüzgar esmeye başlar. Bunu da sizlerle inceleyeceğiz. Hatta şu dünkü düşüşte Bitcoin'de artık long işlemleri temizlediklerini düşünüyorum. Çünkü bu bayağı bir sert mumdu. Yani 5000 dolarlık bir mumdu. Birçok işlemi de likit ettiklerini söyleyebilirim sizlere. Vadeli piyasalarda bulunan Bitcoin long'da bekleyen birçok kişiyi temizlediler. Artık bundan sonrasında piyasayı yükseltebilirler. Hemen dominansta baktığımızda da dün yine çok sert bir dominansta da düşüş geldiğini görüyoruz.
Buradan hatta hemen işaretleyeyim sizlere. Gördüğünüz gibi çok sert bir düşüştü. %55'ten %54 seviyelerine kadar geriledik. Yani neredeyse %1'lik piyasa hakimiyetini Bitcoin'in kaybettiğini gözlemledik. Bugün dominansta yine %54'teki desteğimizin üzerinde yükselmeye devam ediyor. Yani Bitcoin yine güç toplamaya devam ediyor şeklinde görünüyor. Altcoin market cap'e baktığımızda da dün 1 trilyon dolar seviyelerinden 960 milyar dolar seviyelerine geldik. Yani 40 milyar doların üzerinde bir altcoin market cap'te çıkışlar olduğunu gözlemledik. Bugün onda da kendisini toparlamaya başladı altcoin market cap'te de. Aslında bizler için en önemli gösterge arkadaşlar korku seviyesi. Hatırlıyorsunuz, bunu her videomuzda inceliyordum ve sizlere diyordum ki insanlar korkarken bizlerin alım yapması gerekiyor. İnsanlar aç gözlüyken de bizlerin çıkış yapması gerekiyor şeklinde sürekli söylüyorduk. Şimdi her gün arkadaşlar geçtiğimiz zamanlardaki fiyatlara arar seviyelere geldik. Hatta geçen ay arkadaşlar 75 puandaydık. Yani aç gözlüğe çok çok yakındık. Geçen hafta bile 74 puandaydık. Yani geçen hafta Bitcoin fiyatına bakalım hemen sizlerle beraber. Bir hafta önceki Bitcoin fiyatında 18'ine denk geliyor. Burada arkadaşlar Bitcoin'in 67 bin dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Fakat şu anda Bitcoin 60 bin dolar seviyelerinde. Bir hafta içerisinde 7 bin dolarlık bir değer kaybı olduğunu görüyoruz. Bugün ise tamamen arkadaşlar çok çok enteresan bir tabloyla beraberiz. Dün bile insanlar bu kadar korkmamıştı. 51 puandaydık dün ve bugün baktığımızda bir anda korku seviyesi 30 puana kadar geriledi. Hatta sizlerle beraber şöyle bir yıllık arkadaşlar korku seviyesi grafiğini açayım, hatta maksimumu açayım sizlerle beraber. İnsanların şimdi korktuğu seviyeleri bir kontrol edelim. Şimdi mesela en son arkadaşlar baktığımızda 30 puan seviyesine 12 Eylül 2023'te düşmüşüz. Hemen Bitcoin'i açtığımızda 12 Eylül fiyatlarına bir bakalım arkadaşlar. 12 Eylül'de nasıl bir fiyatlandırma söz konusuydu? Hatta şuradan hemen şu şekilde alayım. 12 Eylül'e geliyorum sizlerle beraber ve 12 Eylül'de Bitcoin'in 26.000 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin arkadaşlar tam 25.000 dolar seviyelerinde 12 Eylül tarihinde, yani 26.000 dolar, 25.000 dolar Bitcoin'de korkunun had safhada olduğu zamanlar, yani 30 puan seviyelerindeyken, hatta şuradan bir kez daha göstermek istiyorum, gördüğünüz gibi 12 Eylül 2023'te 30 puana kadar gerilemiş korku seviyesi. Bugün de aynı seviyedeyiz. Fakat sonrasında Bitcoin ne yapmış arkadaşlar? Buradan hemen arkadaşlar işaretlememizi yaptığımızda gördüğünüz gibi 12 Eylül tarihinde 26.000 dolarken Buradan ondan sonrasında sert sert yükselmeye başlamış ve Bitcoin 74 bin dolar seviyelerine kadar yükselmiş ve bu çok yakın bir zaman içerisinde aslında baktığımızda 12 Eylül'den buradaki en yüksek yükselişini yaptığında 14 Mart tarihi, yani toplamda 6 aylık bir periyot içerisinde 26 bin dolardan 77 bin dolar seviyesine çıkmış. Burada altcoin market cap'i de sizlerle beraber kontrol edelim. Mesela insanlar korkarken 12 Eylül'de altcoin market cap ne civarlardaydı acaba? Bunu da hemen inceleyelim sizlerle beraber. 12 Eylül tarihinde altcoin market cap 500 milyar dolar seviyelerindeymiş. Şu anda 1 trilyon dolar seviyelerindeyiz. Yani üzerine bir 500 milyar dolar daha koymuş ve 2x'e fırlamışız. Burada zaten sizlere dediğim gibi tarihleriyle maksimumda baktığınızda burada en yüksek korku seviyelerini görüyoruz. Mesela 12 puana kadar 15 Mart 2020'de düşmüşüz. Şuraya geldiğimizde 8 puana kadar, yani insanlar artık piyasadan aşırı derecede korkmaya başlamışlar. Bu tarihte arkadaşlar baktığımızda 14 Haziran 2022, daha sonrasında gördüğünüz gibi açgözlük seviyesi 82'lere kadar yükselmiş. Buralarda artık zirve fiyatlara çıkmıştık ve şu anda tekrardan 30 puana geriledik. Yani sizlere her an dönebiliriz artık dememin sebebi arkadaşlar, buradan tekrardan Bitcoin'de şu şekilde bir hareket artık görebiliriz. Çünkü insanlar 12 Eylül'de buradayken arkadaşlar korku seviyesi olarak gördüğünüz gibi 12 Mart'ta fiyat uçmuş seviyelerde görünüyor. Hatta bir de 12 Mart 2024'e bakalım sizlerle beraber. Korku seviyesi ne kadar yüksekmiş? Gördüğünüz gibi 84 puan seviyelerine kadar yükselmiş. Yani 30'dan 84 puana kadar yükselmiş korku seviyesi bu yükselişle beraber. Yani insanlarda aslında düz bir mantık var. İnsanlar korkarken herkes kaçıyor piyasadan. Fakat piyasa bu şekilde bir yükselişe imza attığı zaman herkes diyor ki piyasayı kaçırıyoruz, girelim şeklinde. Yani şurada 26 bin dolardayken girmiyor. Burada 74 bin dolardayken giriyor. Yani bu da çok mantıksız bir hareket aslında baktığımızda. Fakat insanların yatırım psikolojisini buradan da rahatlıkla anlayabiliyoruz aslında. Şimdi az önce sizlere söylemiştim. Piyasanın dönüşüyle beraber hangi altcoin'lerde çok sert yükselişler bekliyorum. Bunları arkadaşlar özellikle söyleyeceğim sebeplerini de sizlere. Birincisi zksync. Bunda neden büyük bir yükseliş bekliyorum? Çünkü coin piyasaya çıktığında piyasa yerle yeksandı arkadaşlar, hatırlarsınız bir hafta öncesinde. Yani piyasada insanların ZK Science'ı gözünün göreceği bir zaman değildi ve fiyat airdropçuların satmasıyla beraber 0.162'ye kadar geriledi. Ben bu coin'de arkadaşlar fiyatların, yani piyasanın dönmesiyle beraber çok sert bir yükseliş bekliyorum işin açığını söylemek gerekirse ve hala Coinbase'de daha listelenmediler. Coinbase'in vadelisinde işlem görüyorlar. En kısa zamanda Coinbase'e de geleceklerdir. Zaten 596 milyon dolar seviyesinde market cap'i, minimum 1 milyar dolar seviyesinde olması gereken coinlerden birisiydi zksync.
Ve zksynce'dan sonra da Layer Zero'da arkadaşlar yine sert bir yükseliş bekliyorum. Çünkü Layer Zero'da ZK Science'dan bir 2-3 gün sonra çıktı ve piyasa yine yerle yeksandı. İnsanların gözü yani Layer Zero'yu falan görmedi. Bundan dolayı da 2.76'ya kadar Layer Zero'da geriledi. Bunda da piyasanın sert dönüşüyle beraber 5 dolar seviyelerini bekliyorum Layer Zero'da. ZK Science'da da beklentim 0.50-0.40 dolar seviyelerine rahatlıkla bekliyorum. Yani piyasanın dönmesiyle beraber. Aynı zamanda yine sert dönüşünü beklediğim coinlerden birisi GT Protokol. GTI şeklinde geçiyor. Yine birçoğunuz biliyorsunuz, daha önceki videolarda da söylemiştim. Bu coin'de de ciddi bir potansiyel var. Dolaşımdaki arzı 7 milyon adet. Bundan dolayı arz da az olduğundan dolayı piyasanın dönmesiyle anında 1 doların üzerine atacak olan coinlerden bir tanesi. Bir diğeri Zeta Chain arkadaşlar. Yine 1 doların üzerine atması çok muhtemel şekilde görünüyor. Çok kolay bir şekilde görünüyor. Bir diğer coin'imize geldiğimizde IventPay ve Patex arkadaşlar. Bu iki coin'i daha önceki sepetlerimizde sık sık vermiştik ve arkadaşlarımızın ellerinde de var. IventPay ile Patex'e 24 saatlik hacim girmesi durumunda yeni borsalar gelirse özellikle ve yatırımcıları çekmeyi başarırlarsa gördüğünüz gibi 512 bin dolarlık bir 24 saatlik hacim var. Patex'te baktığımızda da 558 bin dolarlık bir 24 saatlik hacim var. Piyasanın dönmesinden ziyade IventPay ve Patex'te hem piyasanın dönmesi hem de coinlere hacim girmesi çok çok önemli duruma geçti şu anda. Yani biraz da böyle göz önüne getirmeleri gerekiyor ekiplerin coinleri. Fakat Zeta Chain'de baktığımızda 27 milyon dolarlık bir 24 saatlik hacim. GT Protokol'de 11 milyon dolarlık bir 24 saatlik hacim. Layer Zero'da zaten 206 milyon dolar ve ZK Science'da da 279 milyon dolarlık bir 24 saatlik hacim var. Yani bu coinler zaten göz önünde. Yani piyasa düşerken de göz önündeler. Piyasa çıkarken de göz önündeler. Bundan dolayı dediğim gibi en sert yükseliş beklediğim 4 coin piyasanın dönmesiyle beraber zksync, Layer Zero, GT Protocol ve Zeta Chain arkadaşlar. Dediğim gibi bütün altcoin'lerde aslında yükseliş bekliyoruz piyasanın dönmesiyle beraber. Fakat bazılarında hacim girmesi gerekiyor sadece. Hacim girdiği takdirde hepsi zaten yükselecektir. İnsanların biraz da bilinirliğinin artırılması gerekiyor. Mesela IventPay kendi reklamını çok güzel yapması gerekiyor ki insanlar IventPay dendiğinde bunun bir coin olduğunu bilmeleri gerekiyor. Yine aynı şekilde Patex'in de reklamını çok güzel şekilde yapması gerekiyor. Şurada minimum 24 saatlik hacmin 5 milyon 10 milyon dolar seviyelerinde olması gerekiyor. İnsanların bu coin'den haberdar diyebilmemiz için. Yani arkadaşlar kısaca söylemek gerekirse piyasanın artık eli kulağında şekilde görünüyor. Piyasa buradan artık her an dönebilir. Bundan dolayı da Sizler de artık sabrınızın sonuna geldiğinizi hissediyorsanız morallerinizi bozmayın ve her zaman moralli durmaya çalışın. Gerekirse piyasayı açıp bakmayın, bir süre bekleyin. İnanın sonunda güzel şeyler olacağını sizler de göreceksiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.